Merhaba arkadaşım, sizlere Mitsubishi ASX isimli araçtan bahsetmek istiyorum. Crossover çılgınlığı, ASX'in tanıtımından çok önce, otomobil üreticilerinin daha üst segmentlerden daha alt segmentlere geçmeye çalışmasıyla başladı ve olumlu sonuçlar alındığı görülüyor. Kompakt ve artık daha da küçük arazi araçlarının satışları giderek artıyor. Mitsubishi ASX pazarımızda iyi karşılandı ve markanın en çok satan modeli oldu. Bu Japon arabası uzun süreli kullanımdan sonra nasıl bir performans gösteriyor? Mitsubishi ASX, 2010 yılında o zamanki Outlander modelinin küçük kardeşi olarak piyasaya sürüldü. Bir yandan aynı taban planına sahipken, diğer yandan bazı pazarlarda benzer bir isme bile sahipti: Outlander Sport. Akslar arasında değil uçlarında kısaltılan uzun taban alanı sayesinde ASX, yolcular için bolca alan ve bir crossover için gayet iyi olan arazi geometrisi sunuyor. Aracın gövde yapısı makyajlı ikinci nesil Outlander'ı andırıyor ve Mitsubishi'nin bu görünümü değiştirmek istememesi şaşırtıcı değil, zira üçüncü nesil Outlander, ASX ile karşılaştırıldığında sönük görünüyor. Motorlar. Motor yelpazesi teorik olarak iki benzinli ve iki dizelden oluşuyor, pratikte ise sadece iki motor seçeneğimiz var. Bunlardan ilki 1,6 L hacimli ve 117 HP gücündeki MIVEC üniteleri ile 2,0 L hacimli ve 150 HP gücündeki MIVEC üniteleridir. Her ikisi de o dönemdeki Mitsubishi modellerinden ödünç alınmıştı. Dizel versiyonlarda ise 150 beygir gücündeki 1.8 DID ve 2.3 litre hacimli ve aynı güce sahip ancak 300 Nm tork yerine 360 Nm sunan 2.2 DID yer alıyor. Bu, yalnızca Ralliart gibi özel versiyonlarda ve talep üzerine sunulan Outlander'daki ünitedir. Avrupa'da satışa sunulan temel motorlar 1.6 benzinli ve 1.8 dizeldi ve bu üniteler sadece manuel şanzımanla eşleştiriliyordu. Dört tekerlekten çekiş sistemi yalnızca dizel motorda mevcuttu ve mevcut. Mitsubishi ASX, Outlander'da olduğu gibi Volkswagen'in dizel gücünden hiçbir zaman etkilenmedi. Ne bozuldu? Neyse ki motorlar değil. Aslında ASX o kadar genç bir otomobil ki benzinli motorların arızaları hakkında spesifik bir şey söylenemez. Bazen motor kontrol bilgisayarı greve girebiliyor, ancak yazılımı değiştirmek işe yarıyor. Mitsubishi tarafından çok geliştirilmiş MIVEC zamanlama sistemine sahip, dayanıklı ve her şeyden önce oldukça sade bir tasarıma sahip. Aynı şey, tescilli dizel motor tasarımı için de söylenebilir. Ancak bazı rahatsızlıklar tam da bu noktada ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlardan en ciddi olanı ise partikül filtresinde yaşanan sorunlardır. Gösterge panelinde ilgili ışığın yanması ve yağ seviyesinin yükselmesi garanti kapsamında bile gerçekleşebilir, bu nedenle bir servis merkezine götürüp yağı yeni yağla değiştirmekte fayda vardır, tabii ki garanti kapsamında.
Bu sorunu hafife almamalıyız. Elbette bir çözüm filtreyi kaldırmaktır, ancak bunu dürüstçe tavsiye edemeyiz. İkinci konu ise turboşarj. Ama burada kötü haberimiz yok. İyi haberimiz var. ASX'in turboşarjı fabrikadan çıktığında ıslık çalma eğiliminde ve bunu da oldukça duyulabilir bir şekilde yapıyor. Bu bir arıza belirtisi değil, sadece bu motorun bir özelliğidir. Bağımsız bir servise muayene için gittiğinizde bunu hatırlamakta fayda var. Burada tamirci istemeden bile olsa sizi ciddi masraflara sokabilir. Çünkü yüksek sesli bir turbo ıslığı aşınma belirtilerinden biridir. Ne yazık ki bu özellik, uzun mesafeli bir yolculuktan sonra sorun yaratıyor. Çünkü en azından kulaktan kulağa, bu elemanın teknik durumunu değerlendirmek zor. Tahrik sistemi de motorlar gibi arızasızdır ve uzun yıllar boyunca iyi bir çekişin tadını çıkarabilirsiniz. Aynı durum şanzımanlar için de geçerli, daha önce de belirttiğim gibi, sıfırdan beri hantallar. Üretimin üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen çift kütleli volanın dayanıklılığını net olarak belirlemek zor olsa da şu an ASX'te bu parçanın arızalanması gibi bir durum söz konusu değil. ASX kullanıcılarının canını sıkan bir konu ise maalesef aracın gövdesi. İnce ve narin bir vernik tabakasıyla kaplı olmasının yanı sıra korozyona da maruz kalmaktadır. Mitsubishi, Outlander veya ASX'in arazi aracı olduğunu hiçbir zaman iddia etmedi, ancak hafif arazi koşullarında bile dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Boya, birçok başka arabada iz bırakmayacak ilk ot veya çalı tarafından çizilebilir. Ön kısımda hızla yıpranma belirtileri görülüyor. Daha da kötüsü, ASX genç yaşına rağmen, çoğunlukla içeriden olmak üzere, aşınmaya maruz kalabiliyor. Korozyona sadece döşemenin altında rastlamak mümkün, ancak bagaj kapağında ve egzoz sisteminde de rastlanıyor. Böyle bir durumda 12 yıllık delinmeye karşı garanti avantajından faydalanmakta fayda var, ancak bunun için aracın Avrupa showroom'undan alınmış ve bakımı yapılmış olması gerekiyor. Burada arabanın menşei önemlidir. Mitsubishi ASX sahiplerinin süspansiyon konusunda büyük sorunları bulunmuyor, ancak bazı kauçuk parçalar, özellikle dengeleyici rotlar aşınıyor. Ancak ön salıncak kollarını değiştirmek konusunda endişelenmenize gerek yok, sadece bilyalı mafsalı değiştirebilirsiniz. Ön fren diskleri biraz fazla hassas görünüyor ve uzun mesafeler kat ettikten sonra titreşebiliyor. Bu bileşenlerin modele termal uyumsuzluğu Mitsubishi'de normdur. Genel olarak bakıldığında otomobilin rakiplerinden hiçbir şekilde öne çıktığı söylenemez. Dizel yaklaşık 100 kilometrede 6 ila 7 litre, benzin ise 100 kilometrede 8 ila 9 litre yakıt tüketiyor. 1.6 motora kaliteli bir gaz sistemini rahatlıkla takabilirsiniz. Mitsubishi bile fabrikada kurulum seçeneği sunuyordu. Güvenilirliği hala iyi, ancak ne yazık ki servis hizmeti çok pahalı olabiliyor.
Öncelikle 1.8 DID dizelin sadece Mitsubishi Yıldız'de kullanıldığını ve yetkili servis dışında yedek parçasını bulmanın zor olduğunu belirtmekte fayda var. Bu, düşük sıkıştırma oranına ve yüksek çalışma kültürüne sahip, çok iyi, modern bir tasarımdır ve bu, pahalı enjeksiyon sistemi bileşenleri ve diğer parçalardan başka bir şey anlamına gelmez. Değişken geometrili turboşarj, Denso enjektörler ve çift kütleli Volan, paraya çevrildiğinde gerçek bir kazanç sağlıyor. Daha da kötüsü, şu anda büyük ölçekte hiçbir ikame üretilmiyor, dolayısıyla mevcut olanlar da hala çok pahalı ve Avrupa yetkili servis merkezi fiyatları yaklaşık %100 oranında abartıyor. Abartmıyoruz, zira batı sınırlarımızın ötesinde bile yetkili servislerden %30 ila 50 daha ucuza parça satın alabiliyorsunuz. Çözüm elbette ki ikameler, kullanılmış parçalar ve diğer modellere ait yedek parçalar hakkında paha biçilmez bilgi olabilir. Bazı parçalar Outlander ve Lancer'ın yanı sıra PSA grubunun ikiz SUV'larına da uyuyor. Örneğin, çift kütleli Volan Outlander 2.2 DID'deki ile aynı. Değer mi? Uzun süre kullanmayı düşünüyorsanız kesinlikle yeni bir araba satın almaya değer. Mitsubishi şu anda oldukça iyi garanti koşulları sunuyor ve görebileceğiniz gibi ASX fiyatlarını oldukça iyi koruyor. İkinci el araba almak her zaman risklidir. Ancak 5 yaşına kadar olan bir Japon arabası söz konusu olduğunda bu kadar büyük bir risk yoktur. Arıza riskinin düşük olması bir şey, ancak yüksek servis ve onarım fiyatları bu arabanın madalyonunun diğer yüzü. Örneğin rakip Qashqai'nin onarımı daha ucuz olacak, ancak kesinlikle o kadar güvenilir olmayacak. ASX tavsiye edilebilir olsa da, biraz daha eski olsa da, ona çok benzeyen Outlander daha iyi bir tercih olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.